Bugün savaşın üçüncü günü. Her durumda benim yanımda durmanı istiyorum senden. Kendi güvenliğin için böyle yapmalısın.
Sen sadece orduyu yönetmeye odaklan. İşini yap.
Seninle saçma sapan bir tartışmaya girmek istemiyorum Duryodhan. Her zaman benim arkamda dur.
İyi günler baba.
İyi şanslar diliyorum. Buraya dikkatli savaşmanı söylemek için geldim oğlum. Böyle yapacağından hiç şüphem yok. Ayrıca sana söylemek istediklerim var. Savaş meydanında bir savaşçının pozisyonunu anlamanın en iyi yolu, onun savaş bayrağıdır. Korumak ya da saldırmak, istediğin kişinin arabasındaki bayrağı bilmen ve tanıman gerekir. Anladın mı? Bu çok önemlidir. Bunu sana daha önce söylemedim. Ama bugün söyleyeceğim. Senin baban olmaktan sonsuz gurur duyuyorum oğlum. Dilerim Tanrı seni korur. Elinden gelenin en iyisini yap. Ve buraya zaferle dön. Ve herkes şunu hatırlasın ki, sen Radha'nın oğlu Karna'nın oğlusun.
Ben bunu hiç unutmuyorum baba. Eğer ölümle burun buruna kalırsam o zaman sadece şöyle diyeceğim. Ey ölüm! Eğer bana geliyorsan güzel bir şekilde gel. Kapı açık. Seni bekliyorum. Keyifle gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.